Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. IoT uygulama geliştirme ile ilgili, proje geliştirme ile ilgili videolarımızda ikinci uygulamamıza geçmeden önce bir sensörlerle ilgili bir uygulamamız daha olacak ve onun nasıl geliştirildiğini, nasıl tasarlandığını size anlatacağım demiştim. Birinci uygulamamız ile ilgili videoları çektik. Bütün uygulama tasarım aşamalarını anlattık. IoT projeleri, IoT uygulamaları geliştirirken kullanacağımız NodeMCU kartıyla, işte bu kartla ilgili karşılaşabileceğiniz teknik sorunlarla ilgili videolar da çekeceğimi söyledim. Şimdi bununla ilgili iki video, daha doğrusu üç videomuz olacak. Toplam bunları göreceksiniz, kanalımda göreceksiniz. Bir tanesi NodeMCU kartımızın teknik özellikleri, kartın tanıtımı ile ilgili. Bir tanesi arkadaşlar Arduino Cloud Agent ile ilgili. Arduino Cloud Agent yazılımı. Bir de işte en belki de pratik teknik bilgi olarak şimdi o videoyu size şu anda esasında çekiyorum. O konuyu anlatıyorum. Bu UART çipi, yani USB arayüzümüz bizim kartımızın bilgisayarın USB portuyla haberleşmesini sağlayan, kartımızı bilgisayarımızın USB portuna bağlamamızı sağlayan UART çipi. Bakın kartımız şu. Kartımız şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kartımızın USB girişi şurası. Şimdi bu USB girişe baktığınızda çok belki yakından net göremiyorsunuz ama bu arkadaşlar benziyor olsa da Type-C'ye, Type-C değil, micro USB girişi ve USB 2.0 portunu mutlaka kullanmanızı özellikle söylüyorum. Biliyorsunuz Type-C girişlerde USB 3.0 portunu kullanıyoruz. Micro USB'de USB 2.0'ı kullanıyoruz. Öncelikle bunu bir kavrayalım. USB girişimiz burası. Şurada gördüğünüz çip de arkadaşlar bizim UART çipimiz. Ve bu UART çipinin çeşitleri var. Birazdan ona da geleceğiz. Bizim kartımızın USB portuyla haberleşmesi için gerekli olan arayüz çipi bu. UART çipi. UART çipimiz de burada. Kartın üzerinde bunları gösterdikten sonra size arkadaşlar pratik olarak bakın kartımızı şöyle ekrana mümkün olduğunca yaklaştırmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Kartımız bu arkadaşlar. NodeMCU ESP8266 tabanlı kartımız budur.
Bu kartımızla beraber kullanacağımız şöyle bir USB kablomuz var. Micro USB kablosu bu ve bunu ben USB 2.0 portuna bilgisayarımın takıyorum arkadaşlar. Şimdi takacağım. Kartımızı bilgisayarımıza bağlayacağız ve burada size bir şey göstereceğim ve bir şey anlatacağım tabii ki. Evet, bilgisayarıma bağladım. Şimdi de kartımıza arkadaşlar şöyle bağlantıyı gerçekleştirdim. Micro USB kablomuzla bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar burada kartımızın bilgisayarımızın USB portuna bağlanıp bağlanmayacağını en net olarak öğrenebileceğiniz yöntemi anlatacağım. Yöntemimiz şu arkadaşlar. Denetim masasına gireceksiniz. Bilgisayarınızda denetim masası. Denetim masasından biliyorsunuz donanım ve ses, bütün donanımlarınızı görüntüleyebildiğimiz. Buradan da aygıt yöneticisine giriyorsunuz. Aygıt yöneticisine girdiğinizde bakın bağlantı noktaları COM ve LPT. Burada COM derken bilgisayarın seri portunu, LPT'de bu bizim eski bilgisayarlarımızdaki paralel portu anlatıyor. Biz tabi burada COM portunu, seri portu kullanıyoruz. Sanal seri portu kullanıyoruz. Esasında biz USB portundan bağlanıyoruz ama bilgisayarın sanal olarak COM portunu kullanıyoruz. Esasında USB portu da bir seri porttur. Onu da burada ifade edeyim tekrar. Bakın USB serial port gibi bir şey burada açıldı. Yani biz kartımızı bağladığımızda böyle bir şey açılıyor. Buna sağ tıkladığımda bunun özelliklerini görmek istiyorum. Bakın üreticinin FTDI olduğunu görüyorum. Yani bu FTDI firmasının, FTDI üreticisinin üretmiş olduğu bir UART çipi ve bakın düzgün bir şekilde çalıştığını buradan görüyorum. Bizim UART çipimiz ve FTDI çipi bu. Şimdi burada arkadaşlar buna tamam diyorum. Diyeceksiniz ki yani bu ne ifade ediyor? Bakın ben arkadaşlar bilgisayarımızın, yani kartımızın bilgisayarın USB portuna bağlı olan kablosunu çıkartacağım. Burada artık bu bağlantının olmadığını göreceğiz. Tekrar taktığımda bu bağlantı COM ve LPT, yani seri ve paralel bağlantı noktaları tekrardan burada açılmış olacak. Şimdi burada size FTDI çipini gösterdim. Bir de arkadaşlar genelde karşımıza çıkan CH340, şu bizim ünlü CH340 Arduino Uno R3 çiplerinin vazgeçilmez Arduino R3 geliştirme kartlarının vazgeçilmez UART çipi CH340. CH340 olan, içerisinde CH340 olan kartlar da bulunmakta. Şimdi böyle bir kartı ben bilgisayarıma bağlıyorum. Böylece iki çipi, iki USB arayüzünü de görmüş olacaksınız. Bakın bağlantı noktaları gene açıldı. Bağlantı noktalarına çıktığımda bakın USB Serial CH340 bu kez farklı bir yazıyla karşılaştık. Çünkü üretici firma farklı. Bakın özelliklere girdiğimde bunun üreticisinin başka bir şey olduğunu görüyorum. VCHCN şeklinde. Çin'de üretiliyor bu çipler. CH340 çipleri. Gördüğünüz gibi CH340 yani farklı bir UART çipi karşımıza geldi. Yani size pratik bilgi olarak şunu söyleyeyim. Bu NodeMCU kartınızı bilgisayarınızın USB portuna, USB haberleşme portuna, yani bilgisayarınıza bağladığınız anda şuradaki bağlantı noktalarının aktif olması ve burada da USB Serial şeklinde üretici firmaya göre FTDI olur, CH340 olur. Burada bir şey yazması lazım. Bunun gözükmesi lazım arkadaşlar. Eğer bu gözükmüyorsa, mesela CH340 için baktığınızda siz bağladınız bilgisayarınıza kartınızı ve böyle bir şey gözükmüyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar burada sorun şudur. Bakın şu ben kartın çıkarayım. Ve şöyle düşünün, hayal edin, şöyle düşünün. Kartınızı bilgisayarınızın USB portuna bağladınız ve burada bağlantı noktaları açılmadı. Bağlantı noktaları çıkmadığında şunu yapacaksınız. Bu CH340'ın arkadaşlar internette driverları bulunmakta. Arduino Uno R3 kartlarında zaten bu driverları kullanıyoruz. Bu yazılımları kullanıyoruz. Bakın burada ben bunu önceden tabii ki yüklemişimdir. Çünkü karşılaştığımız sorunlar genelde şuradan bakayım burada, evet, yazılım araçları kısmına bunu kaydetmişim. Bakın burada CH341 ser şeklinde şurada bir yazılım var. Bakın bunu çok da küçük bir yazılım esasında. Bunun 64 bit işletim sistemleri, yani 64 bit versiyonu da bulunmakta.
Sizin UART çipinize hangisi uyuyorsa, genelde yeni çıkanlarda, yani 2024'teyiz, 64 bit genellikle oluyor UART çipleri. Şu 64 bit driver'ı burada exe setup dosyasından, exe dosyasından bunu çift tıklayıp ne yapmanız lazım? Kurmanız lazım bu driver'ı. Eğer NodeMCU kartınız az önce gösterdiğim aygıt yöneticisinde, denetim masasında gözükmüyorsa, yani USB'ye bağladığınız halde orada bir USB seri portu gözükmüyorsa bu yazılımı internetten indirip, bakın 667 kilobayt, neredeyse 1 megabayt bile değil, 1 megabayta yakın. Bunu internetten, Google'dan indirip bu yazılımı kurmanız gerekir arkadaşlar. Eğer denetim masasında, bakın şu denetim masasında aygıt yöneticisine girdiğinizde bu bağlantı noktaları gözükmüyorsa, eğer bakın gözüküyorsa bağladım. Burada gözüktü. Şu bağlantı noktaları gözüktüyse arkadaşlar, şu USB seri yazısını gördüyseniz kesinlikle sizin NodeMCU kartınız bilgisayarınızın USB portuyla haberleşiyor demektir. Bunun gözükmediği durumda haberleşmiyor demektir. Ve bu genellikle bu dediğim gibi driver'ın, yazılımın yüklü olmamasından kaynaklanır. Yani bazen bu UART çiplerine bu yazılımı gömmeyi, yüklemeyi unutuyorlar. Gerçekten oluyor bu, karşılaştığımız bir şey. Siz yükleyeceksiniz. Eğer bunu da yüklediğinizde sorun çözülmediyse korkarım NodeMCU kartınızın UART çipi arızalıdır. UART çipi arızası vardır. Dolayısıyla bu UART çipinin değiştirilmesi gerekir. UART çipinin değiştirilmesi gerekir. UART çipi arızasıdır ama bu yani %1 karşılaşacağınız, belki de hiç karşılaşmayacağınız bir şey. UART çipi arızası. Yani ilk kartınızı ilk aldığınızda, tabii siz kartınızı kullandığınız zamanla UART çipiniz arızalanabilir. O ayrı bir konu. Ama ilk aldığınızda genelde UART çipi arkadaşlar sağlam olur, arızalı olmaz. Ama problem dediğim gibi yazılımın, bunun sürücü yazılımının yüklenmemesinden kaynaklanıyor olabilir. Buna dikkat edin. Yani bu CH340 yazılımını internetten indirip bilgisayarınıza zaten küçük bir yazılım kurup seri porttan kartınızı bilgisayarın yani USB seri portundan görmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece UART çiplerinden de bahsetmiş olduk NodeMCU kartında. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Dediğim gibi sadece CH340 diye takılmayın. Bazı NodeMCU kartlarında FTDI çipi de kullanılıyor. FTDI üreticisinin üretmiş olduğu UART çipleri de kullanılıyor. Bilginiz olsun. Evet, başka aklınıza takılan sorular olursa kanalımda dediğim gibi video yorumlar satırından bana iletebilirsiniz ya da mail atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur.